Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te Captain Tsubasa iki Final Evolution'ın yirmi ikinci bölümüyle sizlerle beraberim. Bakmayın. Normal göründüğüme bakmayın. İçimde yaşadığım depremlerle buradayım. Hakikaten yani onlar bize gülümsüyorum başındaki sözle girdim şu anda. Hakikaten içimde yaşadığım depremlerle buradayım. Neden mi diyeceksiniz? Şu an Arjantin maçındayım. Ben bu Arjantin'i yendim. Kayıt yaptım. Yaptığımı zannettim. Daha sonra kaydı durdurdum. Yeni bir kayıt başlattım. Bundan sonraki rakibi yendim. Ya iki günlük video stokladım ve canlı yayına girdim. Canlı yayın bitti. Yani dört beş saatlik toplam kayıt süreci, canlı yayın sürecinden sonra tam montajı yapmak için bilgisayarın başına geçtim. Ne göreyim? Arjantin maçını kaydettiğim Arjantin maçında kameramı ayrı kaydediyorum, oyunu ayrı kaydediyorum ya, oyun görüntüsü yerine başka bir şeyi kaydetmiş. Ah beynimden aşağı kaynar sular. Şu anda saat biri çeyrek geçiyor. Bu videoyu izlediğiniz günün ee, gece yarısı, yani ilk saatleri biri çeyrek geçiyor ve tekrardan kaydetmek zorundayım. Oysa benim hayalim bu montajı yapıp uyumaktı. Ama tekrardan videonun başına geçiyorum ve en kötüsü video boyunca konuştuğum her şey gitti. Rakibi rahat yenmiştim. Neyse arkadaşlar. Diaz ve Pascal forvette çok etkili. Galvan çok güçlü, dikkat edin. Bir kere daha sizin karşınızda oynayacağım. Tek avantajım ne biliyor musunuz? Normalde ben size şifre gösteriyorum. Bu şifreyle oynayın diyorum. Bunları göremiyorum. Kaydettiğim hiçbir şey yok. Ama ben her maçtan sonra ayrı bir save noktası oluşturuyorum. İşte dördüncü takımın dördüncüsü, dördüncü turnuvanın beşincisi, dördüncü turnuvanın altıncı takımı falan diye. Onlarla tekrarla, tekrardan load yapıyorum ve maça başlıyoruz arkadaşlar. İnanın hayata küsmüş durumdayım. Yani bu oyuncuları ben biliyorum. Bu takımı ben yendim. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi tekrardan sizin karşınızda oynamak istemedim. Bunu açıklamak istedim. Neden moralim bozuk falan diye e, düşünmeyin diye oynuyorum arkadaşlar. Ben bu takıma karşı hiç zorlanmadım biliyor musunuz? yedi bir mi ne yendim? altı bir mi ne yendim? Çok şaşırttılar beni ya. Gerçekten çok şaşırttılar. Hadi bakalım. Göreceksiniz zaten. Ama Diaz çok iyi futbolcu. Sadece onu söyleyebilirim. Zaten hatırlıyorsunuz. Umarım bir aksilik yaşamam da yenilmem. Hani gerçekten çok rahat yenmiştim. Neyse fazla spoiler vermeyeceğim. Dakika yirmi sekiz. Yani yirmi sekiz dakika var maçın ilk yarısı. <laughs> Gerçekten moralim çok bozuk arkadaşlar. Hadi neyse, sizin enerjinizi bozmayayım. Siz hiçbir şeyden haberdar değilsiniz şu anda. Hiçbir şeyin farkında değilsiniz. O yüzden ulan ne yaşıyor bu çocuk diyebilirsiniz. Evet, topu aldık. Hadi atağa çıkıyoruz. Arjantin'de gördüğünüz gibi okuduğum birkaç oyuncusu çok güçlü. Onun dışında çok da önemli oyuncuları yok. Tsubasa ile ilerleyelim. Şöyle on bir numara Misugi mi?
Ha, takımı yenip yenmemem filan da önemli değil. Çok muhabbet ettik, konuştuk. Onların hepsi boşa gitti. İşte Galvan. Misugi top ayağında. yirmi beş dakika var. Biraz bekleyelim. Oyuncular gelsin, kaleciye çalım atmayı deneyeceğim. İşte bu müziği duyduktan sonra insan neşesi tekrardan yerine gelebilir. Çünkü Misugi Arjantin kalesinde ve çalıma hazırlanıyor. Kaleci de tek seferde topu alıyor. Vay be. Ulan çakallar. Bir verkaç denemesi. Yine bir kontrol edeyim de bir aksilik olmasın. Boğazım da <clears throat> pardon gerçekten gitmiş durumda. Yani yaklaşık iki buçuk saat kayıt aldım. Bravo. Tsubasa, e, Burak Şener kariyeri filan. O yorgunlukla bir de canlı yayına girdim iki saat. Canlı yayın bitti. Artık belim ağrıyor. Montaj yapıp yatağa geçeceğim. Bunu gördüm maalesef. Bir kere daha kaydın başındayım şu anda. Hadi bakalım Jito. Diaz'ın süper çalımı var mıydı? Yok ve normal geçti. İmkansız diyor Jito. Heh. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir önce kaydettiğim videoda Diaz'ın herhangi bir süper şutunu görmedim bile. Vallahi görmedim. Şu an ilk kez görüyorum. Demek ki drive şutu varmış. Ve golü yedik. bir sıfır gerideyiz. Arjantin bir sıfır önde. Neyse belki de böyle daha iyi oldu ya. O videonun hiçbir zevki yoktu şey olarak. Yani skor anlamında. Cidden yedi bir yendim ya. yedi bir. Bir gold combo yapalım. Pascal da yemedi. De yemeyecek tabii ki. Ceza sahası içindeyiz. iki numara var. Pas vermeyi deneyeceğim. Bakalım pas vermem başarılı olacak mı? Bu müzikle beraber başarılı olmayacak hiçbir şey yok. Hadi Hyuga. Hadi oğlum. Git kalecinin üstüne. Ama Galvan var burada. Galvan'ın üstüne. Lightning Tiger'ı çek. Bakalım neler olacak. Değemedi. Bravo Kojiro Hyuga. Aynı böyle başlamıştım bir önceki maçta. Kojiro ile başlamıştım. Daha sonra tak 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 devam etmişti. Çok şaşıracağım bir şey olmuştu. Onu söyleyeceğim. Maç bittikten sonra. Heh. Delirdi. Hızlı koşmaya başlayacak. Tutana aşk olsun. Ancak Kojiro belki durdurabilir. Misaki ve Misugi var. İkisiyle de kayıyorum abi. Bakalım ne olacak.
Çalım başarılı. Sırada Misugi var. Hadi be Misugi. Çalım yine başarılı. Kahretsin. O tek göz niye yok acaba ya? Hayır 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 hayır. Soda. Süper kay bakalım. Attı. Bu çocuk delirdikten sonra herkesi geçiyor. Gerçekten herkesi geçiyor. Bir, bir drive daha mı deneyecek? Wakashimazu bence yine şu çalım. Attı. Bravo be. Harikasın oğlum. Diaz beni hiç bu kadar zorlamamıştı. Bizde. Evet, hala bizde. Matsuyama'ya alçaktan geldi. Yine üç oyuncu var. Uzaklaştır bakayım. Top hala bizde. Tsubasa'ya geldi ve kimse yok. Çok güzel. Ne yapalım? Hadi göğsümle indirip devam edeceğim. Bu müziğin şerefine. Yürü Tsubasa. Haydi Tsubasa. Şurada bir süper verkaç yapalım. Gold combo yapalım Misaki ile. Göğsünle indir. Git kaleciye. Kaleciye. Drive şut çek üstüne. Boş kale. Hadi uzaklaştı da top bize gelsin. Evet. Evet. Ah, o güzel müziği duyamadık maalesef. Evet, şu an Diaz normal yürüyor. Ondan topu alabilme ihtimalim yüksek. Evet, şu an yüksek. Ama sinirlenirse çok zor oluyor. Yine çalım attı. Ben çok şaşırmıştım ya. İkizlerle kaydım ve Diaz'ın ayağından topu aldım. Ulan dedim ne kadar basit. İkizlerin bu topu kapmaması lazım demiştim. Ha bak, bunu da ilk kez görüyorum. Ya bu oyunda. Evet evet, kesinlikle daha iyi oldu. Çünkü göre, gördüğünüz Arjantin ne dedi spiker lan? Bir şey yazdı orada ama yüksekten geldi. Var mı yüksekten bir şeyi? Evet, röveşatası da varmış. Güzel ya, tamam. Daha çekişmeli bir maç oluyor. Ama röveşatayı Wakashimazu böyle sektirmeden kurtarınca işte müthiş keyif aldım şu an oyundan. Hadi bakalım. İlerlemeye devam ediyoruz. Tsubasa'ya bu top. <clears throat> Pardon. Boğazım çok kötü. Saatlerdir konuşuyorum. Yüksekten geldi. Gönder abi. Acımak yok.
iki bir öne geçiyoruz. Tebrikler çocuklar, tebrikler Japonya. altı dakika var ilk yarının bitmesine. Evet lan, bir anda korktum yine mikrofonumu açmamışım diye. Artık bugün o kadar kötü şeyler yaşadım ki. Paranoyak oldum diyebilirim. Hyuga. Bu topu Hyuga alır. Diğerleri pas kessin. Eğer çalım atarsa Hyuga alır zaten. Bunu hep hatırla. Şarkı sözü gibi. Kahretsin ya. Ya kahretsin. Ama top bizde değil. Kafayla pas. Bir yudum içecek var mı acaba ya dibinde? Kim geldi? Tsubasa. Normal adam mı? Pas kes yapalım o zaman. Aa, şut. Ne haddine lan senin? Dur bakayım. Yine jump yapacağım. Daha sonra Wakabayashi'yi alacağız zaten. Çok güzel. Bravo Wakashimazu, bravo oğlum. Hadi. üç bir için gidiyoruz. Devam. Devam. Kimle gitsek? Misaki ile gitsek ya. Değil mi? Ama önce Kojiro'ya şu topu atayım. Bir Rayuju gelir mi? Gelmez herhalde değil mi? Gelirse çekeceğim. Gelmez. Enerji yok. Misaki'ye. <clears throat> Çok özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten bir şey konuşturmuyor beni. Misaki'ye atıyorum bu topu. Hiç kimsenin keseceğini sanmıyorum. Spikerimizin yüzü gülüyor. Galvan da denedi ama o da başarısız. Çıkma be. Kaleci burada. Bırakırsam hadi. O zaman bir rövaşata deneyim. Kale boş. Kale boş. Heh. Bunu da göstermiştim size. İkizlerin süper şutu varmış arkadaşlar. Ama tek başına vuruyor. Kendi kendine vuruyor. Kardeşinden yardım almıyor. Ve gol. üç bir öndeyiz artık. İkizlerin süper şutuyla öndeyiz. Güzel. üç bir. Ha, bu maçta mı öyle bitecek yoksa? Ama hakikaten şeyin, Diaz'ın rövaşatasını elle tuttu ya Wakashimazu. Tebrik ederim. Misaki var. Bir ayak uzatalım. Bak. <laughs> Adam pas vermemesine rağmen ayak uzatmam başarılı oldu. İkinci yarıda başarılar. Şöyle bir şey yapmak istiyorum bir saniye.
Evet, sanırım bunu duymadınız. Çok pis öksürdüm. Montajlarla uğraşmak istemiyorum. Başından sonuna kadar yayınlayacağım bu videoyu. Unuturum falan diye mikrofon sesini kapattım ama Pascal'la geliyor rakibimiz. Hadi bakalım. Kojiro bu topu alabilir ama enerjisini harcamak istemiyorum artık. Ee, Misugi ile kayacağım. Hadi bakalım. Sen de kaparsın. Faul. Kemiğini kırdı Pascal'ın. Pascal'dı değil mi o? Diaz. Hemen sinirlenmeden hemen yakalayın. Hemen sinirlenmeden lütfen. Lütfen evet. Süper. Bakalım Hyuga alabilecek mi ya? Hepiniz kayın. Hepiniz kayın. Tüh be. Sinirlendi şeyden önce. Oyunun en güçlü kaymalarından biri bu ya. Ama bunu bile kılçıksız geçti. Bizim basket oynarken bir tabir var, kılçıksız diye. Sen de mi Misugi? Vay be, helal olsun. Neyse ben söyleyeyim o zaman. Bu Diaz'ın normal şutu var ya. Kaleye bir normal şut çekti. Ağları deldi. Ağları deldi ya, inanamadım. Normal şutu. Şimdi drive şut çekti ilk yarı. Bir şey olmadı. Ulan bütün takımı ipe dizdi ya. Bence şut çekecek bu sefer. Şut için diyorum. Yine çalım attı. Ah çakal Diaz. Heh. Adam delirdi. Diaz delirdi abi. Gerçekten delirdi. Ben Juan Diaz dahi oyuncu. Hatırlıyorsunuz değil mi önceki oyundan? Adam çıldırdı ya. Hiç zaman filan da geçirmemiştim. Ben bunları gerçekten çok rahat yendim. Ama bu kadar iyi oynamadı Diaz. Yani çok fazla top ayağına gelmedi. Hep araya girdim, kaptım Diaz'a gelmeden filan. Tsubasa ile devam edelim. Yürü. Kendi başına yürü. Yürü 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 yürü. Bu müzik eşliğinde bütün takımı çalımlamak istiyorum. Kaleciyle karşı karşıyayız. Süper çalımı deniyoruz. Gel bakalım kaleci. Arjantin. Ah be, müziğimiz değişmi değişmemeliydi gerçekten. Vay, pas verdi. Keseriz ama. Tüh. Tüh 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 tüh. Hemen Diaz'a gitmeden. Kesebiliriz. Hayır. Neyse kaleci de kalktı artık. beş numara. Kapat önünü. Hadi Diaz'a gelmeden üç üç olursa sıkıntı yaşayabiliriz.
Hadi oğlum. Evet. Soda. Artık sodanın da enerjisi bitti. Ben yine süper kayma yapayım. Ah. Kay normal kay. Çalımladı. Hadi bir şut çek be. Yüksekten Diaz'a. Jito var. Engelleyebilir ya. Gerçekten inanıyorum. Roşata. Vay. Hadi bakalım. Bir kere de aynısını yapar mısın? Yapamadı. üç üç oldu lan. üç üç oldu ha. Pekala. Kozlarımız var. Aa, Wakabayashi oyunu alacaktım. Çok fazla kozumuz var arkadaşlar. Diaz mı burada? Bakalım ne olacak. Oha, kaptırdık. Yuu. Lan maç tehlikeye giriyor ha. Vallahi. Allah. Maç sıkıntıya giriyor. Aha. Lan olamaz lan. Niye böyle basite aldım diye böyle oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten basite aldım diye böyle oldu. Ben diyorum bak yedi bir yendim. Misu- Misaki ile çalım attım girdi. Tsubasa ile çalım attım girdi. Oha ya. Aha. Aa, topu kaptırırsak ayvayı yeriz. Kojiro'dan bir süper şut çekebilirim. Hadi bakalım, hiç beklemeden. Hiç beklemeden abi. Gönder. Şunu gönderiyorum. İşte bu benim Raiji şutum. Allah kahretsin. Ben buna güveniyordum. Arkadaşlar. Ya bak maçı kaybedersem gerçekten çıldırırım. Gecenin bir yarısı kalktım bir de kayıt yapıyorum. Lan oğlum ya. Abi lütfen. Lütfen. Bir gol daha yemeyeyim. Gerçekten her şey çok kötü gidiyor şu anda benim için. Bugün hayatımın en kötü günlerinden biri ya. Saçmalık bir yaşamak bakımından. Nasıl pas verecek? Kapamayacağım da.
Hayda. Tsubasa sen de mi kesemedin bunu? Vur lan. Tamam. Ölmek üzereyim ha. Gerçekten eğer girseydi felç olmuştuk. Değiş. Members. Wakabayashi. Enerjiler ne durumda? Soda. Değiş. Members. Sano. Ishizaki. Ee, Aoi ile Sano. Jito'yu ortaya alacağım. Evet. Hadi bakalım. Yer değiştir. Artık bir şeyler yapmalısınız. <clears throat> Misaki. Misaki'nin üstüne süper şut, yani kalecinin üstüne süper şut çektim. Onu yedi. Dünyayı yedi. Hadi be. Wakabayashi sen bekle yerinde. Siz çıkın. Penaltı gelmesin de. Vurdu valla. Ulan Wakabayashi sakın yeme ha. Zor kurtardı. Lan neler oluyor? Çok güzel. Hadi be oğlum. Ha bak kaleci geldi yine ya. Ya ne çakal bir kaleciymiş bu ya. Heh boş kale. Hadi be. Hadi be girsin artık. Direkt. Bravo Hyuga be. İşte bu kadar Hyuga be. Ulan var ya dört dört aklımın ucundan geçmezdi bu maçın dört dört olacağı. Gerçekten hani yendim. Basit zannettim. Ulan dedim level'ları boşa mı arttırdık falan. Hadi. Hadi lütfen. Diaz'a gelmeden kapatın şunu. Hadi durdurun. Dur dur. Çok güzel. Misaki kay. Sen kay. Sen pas kes. Çok güzel. Evet. Evet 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 evet. Muhteşem oldu abi. Misugi mi bu? Misugi. Tsubasa ne alemde? üç yüz iki. Şöyle önüne. Hadi yürü Misugi. Yürü yürü yürü. Hızlı koşuyorsun zaten. Misugi'nin süper şutu var mıydı? Vardı. Çek bakalım ne olacak.
Gol. Aha vallahi gol arkadaşlar. İşte bu kadar be Mitsugi'ye. Konuşamıyorum be, helal olsun çocuklar. Gece iki oldu artık, bağırmayacağım daha fazla. Ulan kahramansın be. Valla zora soktum dedim maçı. Bir kere daha tekrarlamak şimdi bana ölüm gibi gelirdi biliyor musunuz? Ah ah ah, enerji yok. Normal kay. Hadi be, al bu topu. Lan oğlum kahramansınız be. Var ya kahramansınız, kahraman. Daha fazla bir şey yapmaya gerek yok, <laughs> bekle. Bir dakika sakin, ikizleri kullanmadık bile. Kim bu, Matsuyama mı? Ver Matsuyama'ya. Oh be arkadaşlar, bak yüzüm biraz olsun gülecek şimdi. Ya bir kaydı çıkardım. Ha, bir maçı daha tekrarlarım artık, onu yarın yaparım, sorun değil de. Hadi bitir. Neyse, gole mi gidelim? Gole gidelim abi. At Misaki'ye. Bak adam girdi. <laughs> Dur. Dur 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 dur. Hemen dur dur. Hemen dur dur. Kim var? Kojiro var. Tsubasa var. Bir drive şut çekeceğim. Çekiyorum. Buradan çekiyorum. Bakalım ne olacak. Bitirme hoca. Bari görelim. Normal oyuncu değemedi. Kaleye gidiyor. Drive shoot kaleye gidiyor. Ve elle tutuyor. Vay. Yanlışım bitir. Aha bak Diaz'a geldi. Hoca bitir. Ah. Oh Allah'ım bitti. Hızlansaydı ve gol yeseydik beş beş maç yine tehlikeye girecekti ve sıradaki takımımız Japonya. Oo dört, sekiz, on bir, on iki kişinin yüzdesi arttı. Bilgi. Hatırlıyor musunuz? Pierre ve Napolyon takımın en etkili isimleri. İyi anlaşırlar. Bunların beraber şutları vardı sanırım. Sarışınlardı. Sanırım diyorum da ben <laughs> gördüm diye şimdi söylüyorum. Arkadaşlar bir bölümün sonuna geldik. Gerçekten benim için e, psikolojik olarak çok zor bölümlerden biriydi. Hani karşınızda böyle gülüyor olabilmem, yine konuşuyor olabilmem gerçekten benim için şu anda büyük bir başarıydı. Çünkü moralim çok bozuk girdim kayda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devam edeceğiz. Kırmızı Kep'te Tsubasa serisi kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki bölüm Fransa'yla. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.
ちょっとあれ見なエースが通る。